Sıla'ya haber verse miydin acaba benimle geleceğini?
Veririz.
Boran her şeyin yolunda olduğuna emin misin? Yani Berzan meselesi hariç.
Berzan meselesinin dışında hiçbir şey kalmadı ki.
Biliyorum bitti. Kararım da kesin. Doğru olduğunu da biliyorum ama... Onu çok özlüyorum biliyor musun gelin ağam? Hani o gidince kolum kanadım kırıldı sanki. Bir elim eksik gibi.
Anlıyorum. İnsanın sevdiğini özlemesi için uzakta olması gerekmiyor. Bazen yanındayken de özlüyor insan. Elini uzatıp dokunacakken ulaşamıyor, sesini duyuramıyor. O bir adımlık mesafe yaşamamak öyle büyük çaresizlik ki.
Hoş geldin.
Zeynep Zeliha'yı ziyarete geldi.
Hoş geldin.
Merhaba. Ee, ben Zeliha ablanın odasını göstereyim size. Şuradan. Teşekkürler.
Geldiğin için sağ ol Ceren. Biliyorsun ben öyle güzel laflar söyleyemem. Ama sen gelmeden önce bir iki bir şey hazırlamıştım. Sapla saman birbirine karıştı. Unuttum.
Boş ver. Sen anlat içinden geldiği gibi. Ben anlarım ne demek istediğini.
Ee, biraz oturalım mı?
Olur.
Aslında söylemek istediğim şey, hayat çok karışık. Ben buraya Sıla'nın hayatını karartmaya, ondan intikam almaya geldim. Sonra yolumu şaşırdım. Bambaşka bir yerde buldum kendimi. Bizim oralarda, Mardin'de yani, dağların arasından beyaz bir su akar. Bahar geldiğinde o suyun kenarı gelinciklerle dolar. İşte oraya gidip oturduğun zaman su bütün dertlerini alır götürür. Yepyeni bir hayat verir sana. Keşke bir ömür orada oturabilsem. Ama suyun kenarında oturmak, onu seyretmek ve gelincikleri koklamayı hak etmen gerekir. Ben bunu hak edemedim. Çok isterdim. Biliyorum ki hukuki olarak buna hakkım yok. Bir süre için bile olsa hayatıma girdiğin için, içimde bambaşka rüzgarlar estirdiğin için çok sağ ol Ceren Hanım. Sana çok teşekkür ederim. İyi ki yolumu kaybetmişim. İyi ki seni bulmuşum. Ve iyi ki hukukun üstünlüğüne inanmışım.
Keşke bana da söyleseydin Zeynep'in geleceğini. Tuhaf bir durum oldu.
Gerektiğini düşünmedim.
Anlıyorum. Ama yine de bilseydim daha iyi olurdu.
Evet. Ben de Berzan'a gideceğini bilseydim daha iyi olurdu.
Ne yapmaya çalıştığının farkında mısın Boran? Canımı acıtmaya çalışıyorsun. Hırsını bir türlü alamıyorsun. Kendini bu savaş oyununa öyle kaptırdın ki beni bile düşmanın olarak görüyorsun artık.
Hayat gerçekten tuhaf Dilaver. İşe girerken bir an dedim ki çek git buradan Ceren.
Bu adamla uğraşılmaz. Vallahi isabetli karar.
Sonra bir düşündüm. İnatçı bir yanım var benim.
Dedin ki şu adama bir gününü göstereyim.
Neredeyse.
Ne güzel işte ya. Sen her şeyi açık açık söylüyorsun. Ben lafı oradan buradan dolandırıp... Galiba hukukun ve avukatlığın farkı bu. <laughs>
Hiçbir şey farkı değil. Sonra yavaş yavaş ben de yolumu kaybettim. Şu adama bir dersini vereyim derken kendimi başka bir yerde buldum. Hem de hiç bilmediğim bir yerde.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Bilmem. Sen?
Bilmiyorum. Belki Mardin'e dönerim. Hani eskilerin dediği gibi. Sonunda her şey aslına rücu ediyor.
Bir şey söylemeyecek misin? Karşı taraflardayız sanki, yabancı gibi. Boran, beni de düşmanın olarak gördüğün doğru değil mi?
Bunda senin hiç mi payın yok peki?
Bir süre ayrı kalsak daha iyi olacak. İkimizin de düşünmeye ihtiyacı var.
Nasıl istersen.
Hoşça kal Zeynep.